Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top açılımı mı yapsam, kadromu göstersem, maç mı yapsak diye düşündüm. Arkadaşlar bana şu kaleci çıkmıştı en son. Lewandowski de çıkmıştı. Oyun herkese bedava Bruno Fernandes vermişti arkadaşlar. Bruno Fernandes'i nasıl fullemelisiniz? Arkadaşlar en iyi böyle bakın. Ben gösteremiyorum şu an ama fotoğrafını göstereyim arkadaşlar size. Tamam hadi hadi. Şu arkadaşlar. Nerede o? Bakın burada. Gördüğünüz gibi böyle fullemelisiniz. Böyle fullediğinizde her şey daha normal, daha iyi olur. Bugün sizlerle birlikte güzel oyuncu deneyeceğiz. Arda Güler'i fullleyeceğiz. Bakın burada Lobotka var. Ben Lobotka'yı kullanmam. Arda Güler. Heh. Arda Güler deneme maçı atacağız. Şöyle. Oho. Arda Güler 47 yapılmış. Ya olmaz. Şey mi yok. Arkadaşlar Nuno Mendes'i alacağım. Onun için maç yapacağız. Arkadaşlar bu maçlar önemli bakın. Şimdi maç bileti. Gördüğünüz gibi 4 yıldızlı var. Her yerde ne Japonlar var ya. 5 yıldızlı Gallardo. Ben onu severim. Nuno Mendes bu. Falan filan. Hadi. Hadi arkadaşlar maça geçelim. Bakalım zorlu bir rakip gelecek mi? Bayağıdır eFootball Ligi'nden oynamıyorum. Bu bir doğru. Arkadan sesler gelebilir arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Rakibimiz kim olacak? Arkadaşlar annem arkada temizlik yapıyor. Bugün misafir gelecek. Arkadaşlar en son attığım video tamam 3 şeyli internet 3 kapasiteli tamam 3 bakalım rakip ne kadar güç. 2717 Güzel. Dişimize göre bir rakip geldi. Yenilebilirim arkadaşlar. Çok öyle şey değilimdir. Artık girmeye başlayacağım. Tamam. Ronaldo güzel gelmiş. Bruno Fernandes koyalım. Tamam, böyle başlayalım. Bakalım rakip. Oo. Of. Of of of. Çok güzel. Gitmiş Bernardo Silva almış arkadaşlar. Onun yerine oraya Pedri falan koyabilirdi arkadaşlar. Sol beke de daha güçlü birini alabilirdi. Ben sol beke Nuno Mendes almayı tercih edeceğim. Böyle kadromuz. Haydi maça. Rakip ne kullanıyor arkadaşlar? Yeni Jürgen Klopp aldım. Bazen hızlı kontrol olarak bazen top çevirme oynayacağım. Rakip de top çevirme oynuyormuş.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Galatasaray vs Barcelona. Maça geçelim arkadaşlar. Sonra işte size kadromu göstereceğim. Bütün oyun planlarımı ve bunu yapalım. Nesta. Neymar. Mbappe. Fake. Mbappe sol ayağıyla gönderdi. Kimi? Kimi? Ah be. Kim geçeni? Rakip bir atak yaptı. Marquinhos. Bruno Fernandes. Ronaldinho harika pas. Olmadı. Nesta. Mbappe alıyordu onu. Neymar. Rakip iyi atak yapıyor. De Jong. Uzun oynayalım. Benzema'ya doğru harika top. Mbappe. Ah, Casemiro. Neymar. Donmaya başladı. Neymar'a doğru. Neymar. Neymar açtı ortasını. Benzema kaleci. Kaleci Alisson. Harika kurtarış. Orta. Ya Ronaldinho ya Kevin De Bruyne ya da Bruno olacak. Şunu yanmayı çok seviyorum. Ben de. Korner. Zinchenko. Bir hücum. Kimi? Benzema indir onu. Kevin De Bruyne. Kasıyor kasıyor. Çok fena kasıyor. Mbappe. Benzema. Doğru kötü bir pas.
Zinchenko uzaklaştırdı. Benzema indiremedi. Değişik geçiyor arkadaşlar. Bugün böyle rastgele bir maç yapayım dedim. Oynayayım dedim bakalım. Benzema. Mbappe doğru. Mbappe. Benzema'ya doğru. Uzaklaştırdılar. Kevin De Bruyne. Bruno. Şimdi geriye doğru. Pas olmadı. Marquinhos. Benzema. Kimi? Ronaldinho. Hep de ara pası veriyorum. Uy! Harika pas. Ah be. Çok güzel asist oluyordu. İlk yarı. Şimdi arkadaşlar ilk yarı böyle oyuncularımız
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performer.
Neymar'ı sol açığa alsam daha iyi olur bence. Ronaldinho hem o olsa zaten. Rakip de çok bir şey değiştirmiş. Rakip de böyle yapmış. Bernardo Silva gelmiş, onun yerine oynatmış. Bruno Fernandes yani güzel oynuyor. Kornerler falan iyi. Bas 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 bas. Ronaldinho. Bruno Fernandes. Zinchenko. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar çıktı. Zinchenko. Kevin De Bruyne. Güzel pas. Kimi? De Jong. Tek pas. Neymar aldı. Neymar. Mbappe'ye doğru. Mbappe'ye doğru olmadı. Bruno. Pası geçmedi ya. Kevin De Bruyne. Aşağı döndük.
The attendance to this match was 70,987.
Keşke havadan dönseydik. Havadan atamaz falan dedim. Vuruş kaleci Ederson. Ederson attı. Ederson kurtardı. Değişiklikler yapacağım şimdi.
Dur be. Şöyle alalım. Şunu şöyle koyalım. Şöyle. Sol açık. Messi alalım. Bir de sağ açığa Diaby alalım. Uf. Güzel oldu.
Substitution on the field. Number 8, Neymar. Number 20,
Kimi başladı? Diaby.
Number 4, Bruno Fernandes.
Çok fazla kayıyor. Ya tabletin şeyi yüzünden, kılıfı yüzünden kaydı.
Number 22, number 5,
Lewandowski.
Mbappe.
Messi. Diaby'ye doğru. Diaby hazırdır.
Coming on the field, number 11, João Felix.
Diaby gidiyor. Diaby, Diaby, Diaby. Diaby, Diaby. Açtı ortasını. Joao Felix.
Number 9, Robert Lewandowski.
Ansu Fati.
Number 13, Ansu Fati.
Benim dediğim isimler niye oluyor?
Number 10, Lionel Messi.
Yes.
Number 19, Moussa Diaby.
Ansu Fati. Tek pas. Joao Felix döndü. Messi'ye. Oh be, çok güzel ara pası. Ansu Fati. Messi'ye doğru. Messi olmadı. Ah be, hayır. Orada Messi'ye geçseydi harika bir gol. 0-0. Geriye dönelim. Güzel bir boşluk. Lewandowski dışarıya. Ah be, çok direğin yanından dışarıya. Lewandowski. Güçlü bir kadromuz var arkadaşlar. Yani başka oyun videosu çekmeyi düşünüyorum ya. Çekerim. Hatta çekiyorum da ama hani hangi oyun babacı? Lewandowski kaleci büyük hata yaptı. Ah Lewandowski. Ah ah. Kevin De Bruyne. Lewandowski. Frenkie de Jong. Ansu Fati. Ansu Fati. Açtı. Ya. Niye geçmiyor toplar? Korneri Kevin De Bruyne. Güzel ortalığı vardır. Ansu Fati. Direkt kaleci. Çok iyi.
İnşallah kaleciden. Ya nasıl? Uzun gidecek. Takımı full hücuma çekeceğim. Bu biraz riskli olacak. Ama risk olmadan bir şey olmaz.
There will be 3 minutes added time.
Ansu Fati aç ortanı. De Jong. Evet. Maç 0-0. Maç 0-0 arkadaşlar. Maç 0-0 bitti. Arkadaşlar biraz kötü maçtı. İşte video kaç dakika olmuş ona göre bitireceğim arkadaşlar. 13 dakika. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Hayırlı hafta sonları arkadaşlar. İnşallah gününüz çok iyi geçer. İnşallah gördüğünüz gibi Napoli şampiyon olmuştu en son. Bize bedava top açılımı verdi. Arkadaşlar görüş.